Herkes Alman tarihini az çok bilir, değil mi? Bu konuda pek çok kitap, film, sanat eseri var. Almanlar geçmişlerini ve suçlarını ortaya çıkarmak ve incelemek için birçok imkanı kullandı. Ancak Alman tarihinin karanlık sayfalarından biri pek fazla dikkatleri çekmedi. O da ülkenin sömürgecilik tarihi. Berlin'de sorduğumuz çoğu Alman ülkelerinin eski sömürgelerini haritada gösteremedi.
Ich würde halt eher sagen, so hier in der Gegend, aber ich weiß es nicht so genau.
Ich würde behaupten, hier. Und ich möchte nichts Falsches sagen, aber ich bin vielleicht der Meinung, dass es auch im Süden von Afrika Kolonien gab.
Ah, das ist so peinlich. Ist es so ein Idiotentest oder so?
Also ich denke, es ist Westafrika zu einem großen Teil gewesen, deutsche Kolonie, weil es vom Seeverkehr, vom Seeweg her gut äh, rangekommen ist. Ne? Und mehr könnte ich jetzt nicht dazu sagen.
Peki Almanlar sömürgecilik tarihleri hakkında neden bu kadar az şey biliyor? Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Almanya İmparatorluğu dünyanın üçüncü büyük ülkesiydi. Alman kolonileri günümüzdeki şu ülkeleri içeren bir bölgeyi kapsıyordu. Alman İmparatorluğu kolonileri kontrol etmek için askeri birlikler gönderiyordu. Yerel halka şiddet uygulayarak onları çalışmaya ve asker olmaya zorluyordu. Binlerce yerliyi köle olarak ülkelerinden kopardılar ve kolonileri yağmalayarak fil dişi, elmas ve kakao ihraç ettiler. Bugünkü Namibya'da yaşayan Herero ve Nama halkı geçmişte isyan ettiğinde Alman işgalciler onları katletti. Tahminlere göre Alman İmparatorluğu'na ait birlikler yüz binden fazla kişiyi öldürdü. Bu yirminci yüzyılın ilk soykırımıydı. İmparatorluğun zenginlikleri Hamburg gibi kentlerde yoğunlaşmıştı. Liman kenti Almanya'yı kolonilerine bağlayan ticaret ve nakliye endüstrilerine ev sahipliği yapıyordu. Bu avantajı Hamburg'un kısa sürede Berlin'den sonra ikinci büyük metropol olmasını sağladı. İki kentte de halen kolonilerin ve kolonileşmede öne çıkan kişilerin isimleri sokak adı olarak yer alıyor. Bu sömürgeciliğin Afrika'da unutulması imkansız. Ancak Almanya'da tarihin bu kısmının pek bilinmemesinin iki nedeni var. Biri eğitim sistemi.
Also was die Vermittlung von Kolonialismus betrifft und dass er eben nicht vermittelt wird in der schulischen Bildung und auch nicht an den Universitäten, ja, das ist ein Desiderat, also das ist eine Leerstelle. Ja, Rassismus und äh, mein Arbeitsfeld ist insbesondere der antischwarze Rassismus, äh, ist natürlich äh, allgegenwärtig und strukturiert auch unsere Gesellschaft, strukturiert äh, weiße Blicke auf schwarze Menschen, äh, strukturiert, äh, was in den Schulen gelehrt wird, was in den Curricula auftaucht.
Bunlar on altı on sekiz yaş arası öğrenciler için hazırlanan popüler iki tarih kitabı. Sömürgecilik tarihi üzerine sadece birkaç sayfa bilgi var ama orada da içerik aydınlatıcı olmaktan uzak. Diğer tarih kitaplarına ve okul müfredatına da baktık. Bazılarında sömürgecilik tarihi hiç yer almıyor veya yer alanlarda ise konuya çok az değiniliyor.
If we compare internationally, in most societies the colonial past is not very present. Um, but it's probably even more so in Germany, and that's uh, for a variety of, of reasons. One of them being that in, in Germany the colonial past um, ended uh, just much longer ago than elsewhere. And for that reason, it has largely you know, been forgotten in public discourse. The, the second reason is clearly the role of the Holocaust in public memory. In the German context, the Holocaust is the dominant uh, memory, and that has led to the marginalization of all kinds of other memories.
Öğretmenler sık sık bir ikilemle karşı karşıya kalıyor. Holocaust'u kapsaması gereken tarih derslerinin ne kadarını sömürgeciliğe ayırmaları gerekir. Öğretmenler çoğu zaman sömürge tarihine fazla yer vermeyen, önceden belirlenmiş müfredata bağlı kalıyorlar. Almanya'daki Black Lives Matter hareketi, tarihteki koloni dönemini görmezden gelmenin önemli bir nokta olduğuna dikkat çekiyor ve günümüzdeki yapısal ırkçılığın sebeplerinden birinin bu olduğunu savunuyor.
Natürlich war eben auch Rassismus als Legitimationsmaschine des Kolonialismus etwas, was dort schon angelegt war. Und Rassismus ist natürlich etwas, was nach wie vor eine der absoluten kolonialen Kontinuitäten darstellt. Ich meine, es, es sind auch immer wieder schwarze Menschen zu Tode gekommen und all diese Übergriffe, diese Aggressionen und dieses Mörderische in unserer Gesellschaft ähm, ist ähm, Kind äh, des gleichen Mindsets und äh, der gleichen Denkbewegung.
Birçok kişiye göre Almanlar bu dönemi yeterince incelemediği için daha sonra bu dönemden doğan düşünce tarzıyla da etkin mücadele edemiyor.
Das Problem sind nicht schwarze Menschen. Äh, Rassismus als Problem ist eigentlich das Problem von weißen Menschen, nur arbeiten wir uns unermüdlich daran ab, also als schwarze Communities. Und es wird Zeit, dass weiße Menschen beginnen, über Rassismus zu sprechen.
Almanlar kolonilerin adının verildiği sokak isimlerini değiştiriyor ve heykellerle ne yapacaklarına karar vermeye çalışıyor. Bazılarına göre heykeller tarihe ışık tutup yaşananları göz önüne sergilemek yerine tarihi suçların faillerini onurlandırıyor. Alman sömürgeciliğini kolektif hafızanın bir parçası haline getirmenin ırkçılıkla mücadeleye yardımcı olacağı düşünülüyor.
There is a con- sometimes a convenient way of delegating the colonial issue to the past, and that's a way of not speaking about racism in the present.
Sömürgecilik tarihinin daha iyi anlaşılması bugünkü tartışmalara yardımcı olabilir. Ancak insanlar bu konuyla ilgileniyor mu?
Also wir gehen ja gerade noch zur Schule. Wir haben ein bisschen über Südafrika Afrika und so geredet, aber so Afrika ist jetzt wirklich kein Thema. Finde ich auch schade so, aber ja.
Ja, man sollte lehren und vor allen Dingen auch Lehren ziehen. Das finde ich ganz wichtig.
Wäre vielleicht gut gewesen, wenn ich mich selber ein bisschen informiert hätte darüber, aber ja.